Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz canlarım. Bugün arkadaşlar pek navrağım yoktu. Öyle dinlendim, yattım. Yorgunudum biraz da. Biliyorsunuz rahatsızım, daha geçmedi. Onu da Duran'ı sabahleyin okula gönderdim arkadaşlar. Bir gittim elektrik yatırdım geldim. Elektriğe yatırıp geldikten sonra da işte biraz evlerimin işleri vardı. Onları hallettim. Akşama da şey koyacağım arkadaşlar. Tavuk koyacağım. Bulgur pilavı pişireceğim. Üstüne gideceğim. Yanına bir de salata yapacağım. Ramazan'ın da bugün maçı varmış canlar. Maçtan geldikten sonra yiyelim dedi. Bugün sizlerle bol bir sohbet yapalım. Ondan sonra da ne yapalım? Tavuğumu koyayım, tavuğum bitsin. Bir de sizlere arkadaşlar şöyle göstereyim ki benim şekli nasıl olmuş. Beğendiyseniz artık böyle yapacağım. Ben kendime pek yakıştıramıyorum böyle de. Sizler beğenirseniz böyle yapmayı düşünüyorum. Daha görüyorsunuz. Daha tam kendime gelmedim. Gözlerimin altındayım daha mor. Gerçekten ekran karşısına da fazla çıkmak istemiyorum. Kendi gözlerimin morluğundan biraz da dünya şaynası dalandım, üzüldüm, ağladım. İyice gitti yani. Bugün ne yapalım arkadaşlar? Bir tezgahımızın üstünü boşaltalım. Ondan sonra tezgahımızın üstünü boşalttıktan sonra da tavuğumu koyayım. Tavuğum pişsin. Piştikten sonra da en son pilav yapacağım arkadaşlar. Saat onu bulacak. Ondan sonra da size zaten video hazırlayamam. on, onda gelecek Ramazan maçtan. O zamana kadar benim tavuk pişer. Ben de sizinle bir kahve sohbeti yaparım. Kahve sohbeti yaparken güzel bir çekimimiz olur. Sizler nasılsınız? Hastalarımız nasıl oldu? Düzeldi mi? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi? Gerçekten şu sıralarda millet hep rahatsız arkadaşlar. Gerçekten herkes rahatsız. Yıkılan yıkılana grip, soğuk algınlığı, boğaz ağrısı gerçekten bayağı zor geçiyor. Biz daha tam atlatamadık. Tam atlatamadığımız için de bir yere de gidip gelmiyor arkadaşlar. Çoluk çocuk, torun, tombalak diye hesabı. Duran sabahleyin okula gidiyor. Ablaları Şahin de işe başladı, işte işe gittiydi dünya Mersin'e. Yunus kardeşimle gittiler. Orada çalışıyor. Daha o da bugün çalışıyor mu çalışmıyor mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Aradım mı üzülüyorum. Ağlıyorum. O yüzden bugün aramadım. Akşam arayacağım. Akşam niye arayacağım? Yemeği arayış, çayını içer, dinlenme molasına geçer. Ondan sonra da sohbet yapar oğlumla. Çalışıyor ablaları, yazık, rahatsız etmek istemedim bir de.
Çalışırken aradığında rahatsız olur. Hem çalıştıran rahatsız olur, hem çalışan rahatsız olur. O yüzden de aramadım. Akşam o yazıştık işte biraz. Saat kaçıydı? on muydu? Onda bir yazıştık. Ondan sonra kapattı yattı. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sabahleyin duran okula gönderiyor. Okuldan geliyor. Uykusuz oluyor yazık. Bünyesi zayıf ya. Dirençlenemiyor. Ondan sonra yatıyor, uyuyor. Bu yatıp uyumayla yarın sabaha kadar uyanmaz artık. Yarın sabahleyin okul saatine kadar uyanmaz. Böyle canlar. Şimdi buralarımızı toplayayım. Tavuğumuzu koyayım. Tavuğumuz pişerken de sohbetimize devam ederek. Evet, yemenim için sizlerden bol bol yorum alıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum daha doğrusu. Yorum alıyorum derken sanki şey gibi oldu bir an. Zorlama gibi. Bizde durumlar bundan ibaret arkadaşlar. Ben bir tavuğumu yıkayayım tertemiz. Sıcak suyu açayım. Sıcak su gelene kadar. Şurada bir bardak var. Ramazan çay içmiş. Çarşıya gitmiş. Daha doğrusu beraber gittik. Ramazan çarşıya gitti. Ben de BİM'e gittim arkadaşlar. Sular ayaz gibi. Soğuk çeşmemiz akıyor. Şu an sıcak suyumuz var. Güzelce bir yıkayayım arkadaşlar.
Bizim evde pilav üstü çok gidiyor arkadaşlar. Fasulye, nohut, pakla. Bayağıdır şey de pişirmiyorum. Fasulye de pişirmiyorum. Evet arkadaşlar, suyunu ayarladım. Suyunu ayarladıktan sonra bunun suyuyla da bulgur pilavı pişireceğim. Bulgur pilavı güzel oluyor. Pirinç pilavına taktılardı. Şimdi de bulgur pilavına taktık arkadaşlar. Bulgur pilavıyla güzel oluyor diyor Ramazan. Pirinç pilavını bayağı bir kaldırdık. Evet. Tavuğumuzu da düdüklüye aldık. Lastiğine bakalım da öyle. Havasına neyim baktım arkadaşlar. Beyaz olduğundan azıcık bir su lekesi kalsın. Hemen canes leke gibi görünüyor. Önceden biliyorsunuz böyle ince işlerim yoktu. Süpürüyorduk ortamı. Ondan sonra bir de ocağın içini siliyordum. Bir gözde yukarıda odam vardı arkadaşlar. Şimdi A'dan tut Z'ye bütün temizlik malzemesi alınıyor. Ondan sonra çamaşır makinesi için bir ayrı, bulaşık makinesi için bir ayrı, elektrikli Süpürge için bir ayrı diyeceğim. Elektrikli süpürgenin torbası yok. Torbasını boşa diyorum, yıkıyorum. Temiz oluyor. Güzel kullandın mı güzel oluyor. Geçen de komple yıkadım arkadaşlar. Elektrikli süpürgemin çıkma yerini güzel çekiyor. Yıkayınca. Oradan alırken söylediler de yıkayabilirsin diye. Yıkayınca da gerçekten güzel çekiyor. Hoşuma gitti. Geçen de bir kere yıkadım arkadaşlar. İyi oldu. Ben şimdi sizinle sohbet yaparken canlarım, tavuğumuzu pişerken kendime bir kahve alayım. Bugün hiç kahve içmedim. Çay içemiyorum artık arkadaşlar. Çaydan iyice ne diyeyim sizlere, diksindim. Şunu da yapayım. Şunun çiğsi soğumuyor. Bir tane soğumuyor. Bacım aldıydı arkadaşlar. İki tane. Vallahi makinem de cıvat gibi yıkıyor. Gerçekten. Getirenden, götürenden, gönderenden Allah razı olsun. Rabbim ne muradı ne dileği varsa binine bin katsın inşallah. Gerçekten. Bulaşık makinesi, bütün mobilyalarıma, eşyalarıma, emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Hani diller ya, hayal bile edemediğim bir hayatın içindesin. Gerçekten de hayal bile edemediğim bir hayatın içindeyim arkadaşlar. Kiradaydım. Kira ödemiyorduk ama inişli çıkışlıydı, mutfağı ayrıydı. İnmesi çıkması sorundu. Yağmurun yaşın altında yemek getir, sini götür. Çocuklar iyice aciz kaldıydı arkadaşlar. Gerçekten. Benim kaldığım önceki evi baştan belli izleyen izleyicilerim biliyor. Gerçekten ne zor şartlarda geldiğimi de biliyor. yirmi sene arkadaşlar kolay değil. yirmi sene dile kolay. Yani ben yirmi sene ilin evinde oturdum. Bir sene kayınvalidemle kaldım ben. Ayrılmak zorunda kaldım. Evi dar olduğu için çoluk çocuk çoğuldu. Benim de kendi çocuğum olunca biz ayrılmak zorunda kaldık. Geçimsizlik niyetiyle ayrılmadık. Geçimsizliğimiz yoktu ama ayrılmak zorundaydık. Hani ben de bir aile oldum. Benim de bir çoluğum çocuğum oldu. Kendime göre bir çevrem olduydu. Ayrılmanın daha mütevazi olduğunu düşündük. Eşimle anlaştık, konuştuk. Ailesiyle konuştuk. Babamla konuştuk. Babam çok iyi anlayıştı. Mekanı cennet olsun. Gerçekten çok iyi bir insandı. Yani hiç kırmadı, dökmedi. Hoş gördü. Çıktık arkadaşlar.
Şimdi kayınvalidem de yalnız kaldı. Koca ev kendi başına kaldı. Biz de işte bazen pişirdiğimizde her zaman çağırıyor arkadaşlar da gelmiyor, çekiniyor, utanıyor. Kendi oğlunun evi diye olsa utanıyor. Her gün her gün ne yapayım diyor. Siz kendiniz giyin için diyor. Konuşacağınız olur, yatacağınız kalkacağınız olur diyor. Hani bazen geliyor, bazen gelmiyor. Ona da üsteleme yok. Çağırınca gelmeyince de üsteleme yok arkadaşlar. Hani ana kızıyla kusuyor, dönüşüyor, tartışıyor diyen hesabı. <clears throat> Benim bacım bayağı bir buçuk iki aydır benim kanalımda çıkmıyor. Niye çıkmıyor arkadaşlar? Benim bacım Aksaray'da çalışıyor. Annemin yanına da bazen akşam geliyor. Haftada bir kere geliyor, sabah geliyor. Yok, akşam geliyor, sabah geri gidiyor. İzni çok kısıtlı. O yüzden fazla görüşemiyor. Küsmüş değil ki yani, aklınıza herhangi bir soru takılmasın. Gerçi insan, insan oluyor, küsebilirik. Ana evladına kusuyor, evlad anayla kusuyor. Gerçekten. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir video çekeyim dedim sizlere. Gerçekten her gün yemekte, bulaşıkta sizleri gerçekten boğdum, sıktım. Şöyle bir kahve yapayım dedim. Sizlerle sohbet ederken kahvemi yudumlayayım. Sizlerle de güzel bir sohbet edeyim dedim. Her anne evladı için endişelenir, üzülür, merak eder gerçekten. Hani ya dünya ben çok perişandım. Az bir şey direldiydim arkadaşlar. Dünya Şahin çantasını sırtına vurup da çalışmaya giderken öyle görünce hani ben bir de sinire, strese, üzüntüye pek gelemiyorum. Hemen hasta oluyor. Gerçekten çok üzüldüm. Ağladım. Yalan söyleyecek değilim. Oturdum. Çocuk gibi zırır zırır ağladım. Çalışacak evet. Yanımda oturacak değil. Kız çocuğu değil. Atılacak. Şehir şehir gezecek. Yarın evlenecek, bağlanacak, yuva kuracak. Çok teselli ettiler dünya. Allah razı olsun izleyicilerimden. Gerçekten hepsi moral verdi. Yuva kuracak, çoluğu çocuğu olacak, her işe atılacak.
Çalışması gerçekten benim çocuğumun çok iyi ablaları. Hani öyle yatayım, babam getirsin, annem hazırlasın, ben yiyeyim düşünmez hiç. Hiç öyle bir zamanda düşünmedi. on üç yaşından bu yana çalışır. on üç yaşında başladı inşaata. Babasının yanına on üç yaşından beri çalışır. Mesela duran yaz tatillerinde normalde babasının yanına çalışmaya gönderirim arkadaşlar. Ezilsin. Hayatın ne demek olduğunu öğrensin. Para harcarken acısın, acımadan harcamasın diye. Benim düşüncem sizce nasıl bilmiyorum ama benim çocuklarım için bu hayatta çabalıyorum. Biraz bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biri çalışıyorsa birininki eve gitsin, birimizinki bir yerlerde, ne diyeyim sizlere, davar alalım, koyun alalım, öyle bir şeylerle artırım yapalım. Yanına çocuklar evlenecek, bağlanacak, ev kuracak, düzen kuracak. Bunların hepsi arkadaşlar biliyorsunuz kolay bir şey değil. Bunların hepsi parayla oluyor. Para olmayınca da hiçbir şey olmuyor. Yani benim kafamın çalıştığı bu. Biz şimdiye kadar bir ev yaptıramadık arkadaşlar. Ev sahibi olamadık. Çok arsası var. Arsaları var. Ama işe yarayan bir tane olmadı. Eşim çok içine attı, sıdalandı, hastaladı. O hani diyorlar ya bazen sen niye böylesin de eşin çöp gibi diye. Kimse kimsenin içine dışını bilmez. Yani zayıf olan, şişman olan, kilolu olan diye bir şey yok arkadaşlar. Kimse kimsenin şurasını bilemez. Çabalamasını anlayamaz. Dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir şey. Mesela ben yirmi dakikalık, yirmi beş dakikalık video çekiyorum. Her şey yirmi beş dakikanın içinde değil. Gerçekten. Hani benim de içimde parçalananlar var. Kalbimin kırıldığı yerler var. Üzüldüğüm yerler var. Ama ben kimseye hiçbir şeyimi anlatamıyorum. Gerçekten anlatmak da istemiyorum. Ben anlattıktan sonra benim arkamdan gülmelerini istemiyorum. Ben acımı, derdimi, her şeyimi içimde yaşamayı biliyorum arkadaşlar. Benim geçen gördünüz Nazlı halam var. Ben Nazlı halama çekmiştim arkadaşlar gerçekten. Hani bu Nazlı halam da hiç kimseye derdini anlatmaz. Ben bir derdimi giderim halama anlatırım. Benimle ağlar, benimle güler. Her şeyimizi paylaşırız. Ben çok çektim. Ben oradaki evde çok çektim ben mesela. Benim her şeyimde Nazlı halam vardı, ailem vardı, kayınvalidem vardı ama halam daha çok vardı. Yakınıdık, aramız on adımıydı.
Boğazından hiçbir şey geçmiyor. Sen orada öyleyken derdi. Bir şey hazırladım arkadaşlar, tabağa koyar. Toparlaya toparlaya alır gelirdi. Allah kimseye acısını göstermesin. Gerçekten insan sevdikleriyle sınanıyor da sevdiklerimizin acılarını göstermesin Rabbim. Benim babam öldü, abim öldü. Ben onların acısıyla yaşadım şimdiye kadar, yaşıyorum da. Unuttum mu unutmadım. İnsan aklından çıkıyor mu çıkmıyor. Ama buradaki parça, parçalanan, parçalananları kimse bilemez. Ben bu kanalı açtım açalı arkadaşlar ben her şeye maruz kaldım. Sinirlen, çok çabuk sinirleniyorum diyorlar. Ben çok çabuk sinirlenmiyorum arkadaşlar gerçekten. Yani iyice sabredip sabredip de insanın bir de patlayası geliyor ki kimseye anlatamıyor derdini. Yani ben keyfimden açmadım bu YouTube kanalını. Evime, aileme, eşime desteğim olsun. Mutfağıma biraz haçlığım gelir elime, desteğim olur dedim. Allah razı olsun. Gerçekten de öyle oldu. Yani biraz uzun sürdü. altı aydan fazla sürdü ama sonucu güzel oldu gerçekten. Allah razı olsun buradan da Meral abladan. Rabbim ne muradı ne dileği varsa önüne sersin şöyle ne diyeyim arkadaşlar. Gittiği yer cennet, cennet olsun. İnşallah. Hani o olmasaydı ben daha belki de kazanamıyordum. Çekip çekip atıyordum ama kazanamıyordum. Her şeyim durdurulduydu. Rabbime şükürler olsun arkadaşlar gerçekten. Hani ben hayattan ne istedim biliyor musunuz? Benim böyle bir mutfağımla, böyle bir oturma odamın içinde mutfağımla oturma odam bir olsun diye istedim. Misafirim geldi mi misafirim orada otururken ben burada misafirlerime hem laf, yani sordukları sorunun karşılığını vermek, hem hizmet etmek, gerçekten öyle bir hayat istediydim. Hani benim kendi yatak odam yok. Ben kesinlikle pişman değilim. Yani getirip götürüyorum, yatak getirip götürüyorum ama aciz değilim. Hiç değilse iki oğlumun kendine ait dolabı, yatak odası, kendine ait bir odası olmasıydı. Rabbime şükürler olsun, binlerce şükürler olsun ki gerçekten o da oldu. Hani benim yatak odam olsa ne, olmasa ne. Benim evlatlarım yarın evlenip gidecekler, yurt yuva kuracaklar. Hep benim yanımda kalacak değiller. Nasip, kısmet, hayırlısı inşallah Rabbim o günleri de gösterir.
Yani böyle arkadaşlar. Rabbimden istediğim gerçekten hayat buydu. Rabbim de çek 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 dedi. Çektim. Sabret kulum dedi, sabrettim. Ondan sonra böyle bir düzenim oldu. Yani benim önceki oturduğum evde koltuğum mu vardı? Yoktu. Gerçekten yoktu. Yeni kaçtığımda alındıydı ama eskidiydi. Oradan oradaşı, oradan oradaşı, oradan oradaşı. İyice bozuldu, eskidi, kırıldı. Mutfağa birisini indirdiydim. Mutfakta gelen giden ha oturuyordu. Ama sabahına kalktı mı insan şöyle bir tertemiz bir nefes alıyor. Gerçekten insanın kendi evi daha olsa, yani bir çivi diye çaksa kendi evine çakan diller ya, gerçekten de çok doğru. Ben mesela oradaki evimde kirada oturdum ama kira ücreti almadılar. Allah razı olsun, almadılar. Öylesine oturdum. Bak eve dediler. Temizliğini yap dediler. Yıkılan yerlerini yap dediler. Otur dediler. Oturdum. Öyle de yaptım. Uçan yerini yaptım. Boyasını her sene yaptım. Daha bir gün olsun birbirimizi kırmadan, üzmeden ayrıldık. Hem akrabamız, evinde oturduğumuz abla, hem davar dostum, arkadaşım. Ne diyelim arkadaşlar, Rabbim olmayan herkese önce ev nasip etsin. Kiradaları, kiradaki ev sahibi etsin. Gerçekten evsizlik kadar hayatta hiçbir şey zor değil. Gerçekten zor değil. Bekarlarımıza evlenmeyi nasip etsin inşallah. Çoluğu çocuğu olmayanlara çocuk nasip etsin. İş olmayana iş nasip etsin. Her şey gelirse, ne gelirse gelsin Rabbimden gelir arkadaşlar. Ne verirse Rabbim verir. Kul insana hiçbir şey vermez. Ne gelirse Rabbimden gelsin. Kuldan gelirse zarar gelir, ziyan gelir. Allah'tan gelirse güzellik gelir, mutluluk gelir. İnşallah Rabbim her şeyimizi dört dörtlük versin. Çoluğumuzun çocuğumuzun ayağına taş, gözüne yaş değdirmesin. Sağlıklarını bozmasın, huzurlarını bozmasın. Hep mutlu olsunlar, gülsünler, ağlamasınlar. Biz çok ağladık, evlatlarımız ağlamasın. Gerçekten çok çekenimiz var. Evlatlarımız çekmesin diye uğraşıyor. Ben hala öyleyim arkadaşlar. Ben evlatlarım çekmesin diye gerçekten ağlamasın, üzülmesin, her istediklerini yapalım, gidelim diye çok çabaladım. Daha da çabalarım. Ömrümün sonuna da, gözlerimi kapatana kadar da evlatlarım için çabalarım. Gerçekten. Onlar bizim bizim için gerçekten çok değerli.
Neyse canlar, gerçekten ben sizi fazla yormayayım, sıkmayayım, boğmayayım. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak üzere. Güzel Rabbime emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza dikkat edin. Buradan beni izleyen yurt dışı, yurt içi, Ankara, Aksaray, Nevşehir, Kırşehir, bütün köylerimize, şehirlerimize, yurt dışına buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Görüşmek üzere. Abonelikler ücretsizdir. Bunu da söyleyeyim de öyle kapatayım arkadaşlar. Yorumlarımız ücretsizdir. İzlemelerimiz kesinlikle ücretsizdir. Reklamlarımızı atlamadan izlerseniz, yorumlarınızı yaparsanız, ondan sonra bir diğer bir şey vardı. Beğenme butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hacer'in köy hayatında kalın canlarım.